Salgın döneminde Ankaralıların yaşamsal talebi. Kapatılan hastanelerimizi açın. Tüm dünyayı etkileyen bir salgın dönemini yaşıyoruz. Covid on dokuz. Dünya çapında hasta sayısı bir milyon iki yüz yetmiş bini geçti. Can kayıpları altmış dokuz bini aştı. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı verilerine göre toplam vaka sayısı dün itibariyle yirmi yedi bin altmış dokuz ve can kaybı beş yüz yetmiş dört oldu. Sağlık Bakanı henüz salgının başındayız dedi. Türkiye yeni vaka bildiren ülkeler arasında dünyada altıncı sıraya kadar yükseldi. Ankara'da salgından en çok etkilenen şehirlerimizden üçüncü sırada olup hastalığın yayılması yönünden en riskli iller arasında sayılıyor. Ankara salgına en köklü, en fazla acil hasta karşılayan, kolay ulaşılabilir, üst düzey sağlık hizmeti veren hastanelerinin kapatıldığı bir dönemde yakalandı. Geliştiremedikleri, hastaların bu hastaneye gitme konusunda istekli olmamaları nedeniyle diğer hastanelerin iş yükünün arttığı bir Ankara sağlık ortamından söz ediyoruz. Yepyeni, dev gibi hastaların yoğun olarak yönlendirildiği, ancak sağlık çalışanlarının camlarını açıp havalandıramadıkları, enfekte hastaların yoğunluğundan dolayı kendilerini rahat hissedemedikleri bir hastane ile karşı karşıyayız. Bizler Ankaralı hekimler, sağlıkçılar, mimarlar, mühendisler, şehir plancıları, memurlar, işçiler, öğrenciler, emekliler, kısacası Ankaralılar olarak şehir hastaneleri sürecinde mevcut hastanelerimizin kapanmaması için mücadele ettik. Hastanemi Kapatma platformunda bir araya geldik. Yetkililer çağrımıza kulak tıkadı, altı hastanemiz kapandı. Bunlardan biri Zekai Tahir Burak Kadın Doğum Hastanesi bu zor dönemde can simidi oldu. Ne iyi ki tekrar sağlık hizmetleri için kullanılmaya başlandı. Karantinaya alınan kişiler ve hastaların tedavisi için kullanılmaya başlandı. Şimdi bu olağan dışı durumda sağlık hizmetlerine ihtiyacın arttığı ve artacağı salgın döneminde yaşamsal talebimiz var. Kapatılan diğer hastanelerimizi de açın. Ankara Numune Hastanesi'ni, Türkiye Yüksek İhtisas Hastanesi'ni, Dışkapı Çocuk Hastanesi'ni, Ankara Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi'ni, Ulus Devlet Hastanesi'ni açın. Bunların en azından Covid on dokuz hastalarının karşılanması, tanısının tedavisinin, gerekirse yoğun bakım tedavilerinin sağlanması için gecikmeden organize edilmesi, bazılarının Covid on dokuz haricindeki hastalarımızın güvenle tedavilerini sürdürebilecekleri merkezler olarak hazırlanması çok değerli olacaktır. Talebimizi yükseltmek ve çalışmalara katkı vermek üzere platformumuzun adını Hastanemi Açın Platformu, H A P olarak değiştiriyoruz.
Ankaralılar olarak, HAP olarak kentimizin kolay ulaşılabilir yerlerinde kapısına kilit vurulmuş durumda boş bekleyen bu hastanelerin yeniden açılması, sağlık hizmetlerine kazandırılması, buralarda çalışacak hekim ve sağlık çalışanlarının organize edilmesi, kent içinde gerekli planlamaların yapılması konularında her türlü katkıda bulunmaya hazır olduğumuzu belirtiriz. Yetkililere çağrımızı yükseltiyoruz. Geç olmadan, can kayıpları artmadan kapatılan hastanelerimizi açın. Hastanemi Açın Platformu.